Unlost'un yedi yıl önceki klavye rekorunu biliyorsunuzdur. Hani şu sekiz nokta üç milyon izlenen iki dakikalık videodan bahsediyorum. <clears throat> Bu rekoru bir kıralım. Başlamadan önce bir takım notlar almam lazım video hakkında. O yüzden bir tane karpuzlu not defterim, bir tane de kalemim var. Şimdi video hakkında bir derin analizler, bir şeyler yapalım.
Ne abi, senin klavye hızın ne? Burada yazı yazabiliyorsunuz beyler. Şimdi dandik bir klavyedeyim ama.
Şimdi dandik klavyeyi not ediyoruz. Uzun zamandır kullanmadığım bir klavye var, oraya iş görecektir.
Önce hazırlık. Hazırlık çok önemlidir beyler. Mesela <coughs> savaş oyunu oynayacaksanız mousepad'i bir silin kolonyayla güzelce. Farenizi bir silin. Arada toz, kıl, tüy bir şey kalmasın. Parmakları şıklatmak da klavye için önemli.
Unlost videonun bu noktasında bir mana potu içiyor ama bende mana potu yok. O yüzden almaya gidiyoruz.
Tam bilet.
Abi e, bunda bu içki, yani bunda alkol var mı?
Yazmaya başlayalım bakalım. Woohoo! üç bin beş yüz kişi içinde birinci olmuşuz beyler. Eski rekorumu da kırdım. Dakikada yüz otuz yedi kelime. yedi yüz tane tuş vuruşu. Yani saniyede on üçten fazla tuşa bastım.
Ve sanırım bunlar da ulaşmamız gereken sayılar. Unlost'un bu klavye hızına bir günde ulaşmadığını biliyoruz. Onun için bir ön hazırlık gibi bir şey lazımdır diye düşündüm. Hazırlık yapmak için bir şeyler bakınmaya başladım. Ama başlamadan önce bir şeylere emin olmak adına kendi hızımı bilmeliydim. Bu yüzden bir ilk başta kendim için test yaptım.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Bu noktadaki hızımın iki katına falan çıkmam gerekiyor. Şimdi biraz çalışmak adına bu sitede çalışabileceğim bir yer var. Birazcık uğraştım. Burada dersler var. Bunları ilerleyip kendinizi geliştirmeniz bekleniyor. Ama sorun şu ki ben bunları yaparken çok sıkıldım. Sürekli olarak hız testini yapmak daha eğlenceliydi. O yüzden defalarca ve defalarca testi yaparak belki hızlanabilirim diye düşündüm. Hedefim bir ay boyunca düzenli olarak girip bu sitede on defa falan bu hız testini yapıp hızlanmaya çalışmaktı. Sırf o günü on taneye tamamlayabilmek için geceleri falan çalıştığım oluyordu. Takdir edersiniz ki yedinci gün bile olmadan bundan da sıkıldım. Sadece altı gün boyunca bunu devam ettirebildim. Her gün on tanenin notunu alıyordum tek tek ve bu sayede ne kadar ilerlediğimi görebilecektim. Hatta bunların grafiklerini falan çizip bir şeyler yapmayı düşünmüştüm. Ama gelişim o kadar yavaştı ki bir ayın sonunda asla iki katına falan ulaşamayacaktım. Hatta yani bir buçuk katına falan bile gidemeyecektim. Devam etmeyi bırakmamın en büyük sebeplerinden biri de buydu zaten. Bana daha eğlenceli bir şeyler lazımdı. Sürekli bunu yapıp duramazdım. Bu işi oyun oynayarak çözecektim.
Ama oyun oynarken fark ettiğim bir şey vardı. Bütün bunları videoya eklemek ve kaydetmek için yapıyordum. Yani sonrasında devam etmeyecektim. Benim daha büyük bir planım vardı. Gerçek, daha gerçekçi bir plan. Yine de içimde kalmasın diye şansımı denemek istedim. Dandik klavyemiz geldi. Mana potumuz ve bu videonun bu kanalda paylaşılması gerekiyordu. O yüzden ben de elimdeki son kozu kullanmaya karar verdim. Hile yapacaktım. Başlangıçta az çok bildiğim Python diliyle kendi hile yazılımı yapmayı düşünmüştüm. Sonrasında birazcık internette araştırma yapıp başka insanlar buna dair hiçbir hile yapmış mı diye ona baktım. Ve YouTube'da şu videoyu buldum. Videoda gözüktüğü şekilde aşağıdaki kodu kopyalayıp konsola yapıştırdım. Sonrasında space tuşuna basmaya başladım. Ama bu tam olarak istediğim gibi çalışmıyordu. Çünkü dışarıdan bakıldığında böyle gözüküyordu. Python ile kendi hilemi yazmaya devam etmek daha mantıklı geliyordu. Bunun için yardıma ihtiyacım vardı ve ChatGPT'den yardım almaya düşündüm. ChatGPT'ye yapmak istediğim şeyi anlatmaya başladığımda ilerleyen safhalarda ne yapmaya çalıştığımı anlayıp bana yardım etmemeye başladı. Yaptığım şeyin site koşullarına aykırı olduğunu falan söyledi. Java ile kendi konsol kodumu yazayım dedim. O da pek iyi gitmedi. Java'ya dair hiçbir şey bilmiyordum. Bunun için yine ChatGPT'nin kapısına koştum. Ama o kollarını açmış beni beklemiyordu. Önce şu yoğunluğun geçmesi falan gerekiyor. ChatGPT ile gerçekten çok uzun bir süre konuşarak yardım almaya çalıştım. Ama öyle bir sorunumuz vardı ki ne ben tam olarak Java'yı bildiğim için derdimi iyi bir şekilde ifade edebiliyordum, ne de ChatGPT beni tam olarak anlayabiliyordu. Hatta malı anlatır gibi anlatmayı bile denedim ama pek işe yaramadı. Ben de daha fazla internette hile araştırıp bu konsola yazılan kodlardan birkaç tanesini daha buldum. Ve bunları birleştirip kombine edip bir şeyler çıkarabileceğimi düşündüm. Bunu yapmak için de ChatGPT'ye ihtiyacımız vardı ama bu sefer hilenin nasıl çalıştığını önce çözüp sonra anlayarak yardım istemeye başladım. Hilelerden ilki şu işe yarıyordu. Sitede ilk sözcük highlight olarak işaretli ve aşağıda bir input yani giriş kısmı var. Siz her space tuşuna bastığınızda bu kod yukarıdaki highlight'ı alıp aşağıdaki input'a koyuyordu. Sonra tekrar alıp tekrar. Diğer kod ise şöyle çalışıyor. Highlight yerine bütün sözcükleri alıp bir listeye atıyor. Sonrasında her birini harf harf ayırıyor. Ve en son siz hiçbir şey yapmadan belli zaman aralıklarıyla arka arkaya harfleri kendi kendine yazıyor. Hatta space'e bile kendi kendine basıyor. Yani ta en başında bulduğumuz o space'e <laughs> abandığımız kod ile bunu kombine edecektik. İlk koddaki tuşa basınca çalışma sistemiyle ikinci koddaki diğer her şeyi birleştirecektik, o kadar. Tek yapmamız gereken belli zaman aralıklarıyla değil, biz tuşa bastıkça çalışmasını sağlamaktı. Yani ChatGPT ile son bir işimiz daha kaldı.
Kulaklığı takmama gerek yoktu ki, sadece bir şeye hazırlanıyormuşum gibi olsun diye yaptım. Yine ChatGPT ile yaptığımız uzun diyaloglar sonrası sanırım kodu başarıyla tamamladık. Dökülen onca ter ve gözyaşından sonra bakalım Unlost'un rekorunu hileyle kırabilecek miyiz? İşte istediğim gibi çalışıyor. Bir şeyler yanlış gözüküyor ama bunu düzeltmek için uğraştım, beceremedim. Ve işte en sonunda be- beş yüz doksan beş mi? Nasıl lan?